Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Fly Gaming'lerin yeni bir serisine başlıyoruz. Happy Wheels serisi. Şimdi Happy Wheels oynayacağız ama önce bir duyuru söylemek istiyorum. Bir aya yakındır video gelmiyor çünkü neden derseniz okul başladı ve okul sürecinde video atmam o kadar zor ki dersleriydi falandı filandı, hep çalışmak yüzünden oyunlar oynayamıyorum. Bir de PC bozuldu. Aşağıda ben PayPal hesabımı veririm. Arkadaşlar fakirik lütfen. Şu an yedek ekran kartıyla oynuyorum. Ekran kartında sorun var. Lütfen PayPal'dan para yollayın. İşte ya zorunlu değil. Para yollayabilirsiniz. PayPal hesabımız var. Twitch'te yayın yapmayacağız daha. Yapabilirim ama sonraki zamanlarda kanalımız biraz arttıktan sonra Skype adresimi aşağıya vereceğim. İşte bunlar girer bakarsınız. Şimdi oyunumuza geçelim diyorum. Şimdi oyunları Happy Wheels'tan biraz oynayacağım. 15 dakika falan. Sonra bunu hemen yüklemeye çalışacağım. Bunlar şöyle yapayım ya. Bugünün en çok oynananları. Şimdi Rope Swim Epic. Hepsini daha yeni oynuyorum çünkü. Abi bu nasıl bir düşüştü? Oha! Hiç olmadı. Hadi bu sefer yapacağız. Oo, anneni. Oha, tutamadım ya. Neyse arkadaşlar, burayı kapatalım. Devam edelim. İnşallah çekiyordur. Vallahi dün 6-7 video çektim, hiçbirini çekmiyor. Ya abi. Nupça başlama keyif. Oo, G, G. Ya. Olmaz böyle şey ya. Son bir kez daha deneyelim. Ya hadi bir kez daha. Şöyle.
Sesim az çıktığını öğrendim videolarda ve daha çok sesli konuşmaya çalışacağım. Şimdi devam edelim, hemen şuna tutunalım. Bu nasıl bir oyun be? Şimdi burada şöyle atacağım kendime ve tutturdum. Ay, ha, tuttum, tuttum. Atlayacağız. Yine tutunalım. Güzel Happy Wheels'ı ben bir iki yıldan beri oynuyorum. Çok bilgim yok ama yine de oynamayı seviyorum. Yani bayağı biliyorum yani oynamayı. Bu zıp zıp üstüne. Ben buna zıp zıp üstüne diyorum. Çünkü buna zıp zıp var. Poco var bir tane çocuğuyla. Şuna açalım. Yine bir şey diyeceğim. Oo. Poco babayla yaramaz ve Lady Zina. Ha öl lan sen. Hatta ben seni direkt şöyle. Oy. Oho, süperdi. <laughs> Oha. Makro bastı lan adam bize. Ha git. Hop çat. Aa şu bize makro bastı. Oo yine beynimize indi bıçak. Şimdi neyse düzgünce oynayalım. Poco baba. Aa benim ikizimi ezdin. O çocuk ölsün. Sürende. Ay geçemiyoruz ki. Oh. Aa, aklıma fikir geldi. Ama tam alnıma bakıyor. Oo çok şekil. Hayır. Ya abi. Oh yes. Ya böyle şey olmaz ya. Al. Çık abi çık. Neyse arkadaşlar hemen Jetpack Pro 2'ye girelim. Çok güzel adam jetpack'i süper yapıyor. Hemen şöyle. Justin Bieber Ultra Fail. Oh good. Aa, YouTuber. Evet YouTuber. Pro çıktık arkadaşlar. Şimdi Poco Min Min. Aha. Bu Poco mu? Aa Poco'cu. Lan bu zıp zıp. Çat. Öyle bir indirmişim ki adamı. Ah. Ah. Tövbe tövbe. Ne oluyor adama?
Çat, tam kafaya indi. Buna kafa attık. Şuna da şu. Are you ready? Oo, arkadaşlar ne yaptığımızı gördünüz. Çok proyduk. Son bir kez daha deneyelim. Hop baby. Ya. Hadi son. Şöyle gidelim. Çat. Ah, ah, popomuzu ısırıyor. Popomuzu ısırıyor. Speed is scale. Coco Baba. Alexander 356. Oha, bu ne lan? Bir dakika, bir dakika. Tekrar başla. Coco Baba. <laughs> Adamımız felç. Çocuğa bakalım. Bir dakika. Ya ben çocuğa bakmak istiyorum. Çocuğum neredesin? Ya ha. Çocuğumuzun kalbi ve biz. Çok eğlenceliymiş. Ama bunu böyle yapmamızı istiyor herhalde. Hayır, hayır. Oha, kurtuldu. Oha, ince bağırsaklarımız bizi birbirine bağlıyor. Oo, yay. Fen bilgisine bunu göstermek lazım. Hemen şunu Royal Rumble. Ah. Hayır, beni dışarı attı. Beni dışarı attı. Ya kendim dışarı çıkıyorum. Buna saçma bir şey böyle. Bells of Death. Toplar. Ölümcül toplar gibi bir şey gibi. Of. Çocuklar bunu izlemesin. Minecraft'ta kan varsa herhalde bunda çok daha vardır. Minecraft yasaklanıyor arkadaşlar. Biz her türlü gireriz. <gasps> Toplara dokunma demişti. Minecraft yasaklansa bile DNS değiştirip girebiliriz. Hayır. Hayır. Oha. Kaç ton lan o topların tanesi? Throw. Hemen şöyle. Oo, ben bunda proyum. Ay. Topu tut havada. Hayır. İki top daha gel. Hemen kazanmam lazım. Win ve GG. O öldük de kazandık da. Bir daha. Geldim arkadaşlar, hemen devam edelim. Oo.
Şöyle hemen şu topu. Hayır. Oh. Hop. Hop. Oha, istediğimizi atabiliyor muyuz? Hop G. Ya abi ya. O top popomuzı elliyor. İyi. Hemen swim hard'a girelim ve tutunalım. Fırla. Aa, 5 saniye kalmış. Bu çubuklarla yapmış. Çubuklar bir yerimize batmasın. Nereye atlayacağız? Adam hiçbir şey belirtmemiş ki. Oha. Abi bu ne kadar saçma oyun. Nereye atlayacağımızı söylememiş. Ya bu nasıl? Allah'ım. Arkadaşlar hemen şu sırayı da oynayalım, bitireyim diyeceğim de biraz daha uzun olsun. Ne olacak? O baba, bizim bu binalarda ne işimiz var? Bunun için al. Al hatta bunun için. Parkur zamanı. Uhu, Poco candır, gerisi heyecandır diyeceğim de Poco uçamıyor. Çocuğun adı Veled Zina. Babanın adı ise İsyancı Huri. Huriye kız ismi ama. Baba. He Velet. Sen niye beni sürüp duruyorsun? Sürmek derken? Oh shit. Ya bu nasıl bir oyun arkadaşlar? Hemen şuna geçelim. Ya zaten ben yapamadığımı bu nasıl oyun diyorum. Bu nasıl bir oyun? Impossible. Hop. Hayır. Yapacağım. Hayır. Olamaz. Hemen şunları da oynayalım. Saçma sapan oynuyoruz ama.
Uçma şu. Bu muydu? Oha! Kaç tane koymuş lan oraya? Dur oraya uçarak geçerim ben. Ya! O bizi birbirine bağlayan tek şey bağırsak. Hayır, yaşıyorum. Her yer kan oldu. Oha! Oha! Lan nereye geldik diyordum ben de. Troll. Uhu! Kazandık. Ping pong bom. Hayır! Defol buradan. Hayırdır lan? Bu ne lan? Sıkıştım. Sıkıştım. Tutuyoruz. Çıkamıyorum. Kolum koptu baba. Poco Fight Extreme. Uuu, sevdim. Oynamadan seven ilk insan. Oo. Bir de kafamıza tekme vurdu. Oo. Şimdi arkadaşlar bakın. Karnına şu şekil dalıyoruz. What the fuck? Tamamdır. Kılıç etkisiz hale getirildi. Ve manto. <laughs> Kılıç normal şekilde bile bize saplanabiliyor. Şöyle gidelim. Poco candır, gerisi heyecandır. Poco candır, gerisi heyecandır. Uuu, GG. Oo, hareketler şu. Wow. Arkadaşlar ben kaç dakika olmuş diye bakıp geliyorum. Bak. Evet arkadaşlar, geri geldim. 14 dakika 27 saniye olmuş. Biz hemen şu bölümü de geçelim. Sonra videoyu bitirelim. Çünkü update'lemesi çok uzun sürüyor. Fuck. Hemen exit, bir tane daha oynayalım, bitirelim. Poco vs. Neyse. Poco dediğine göre bunu seçiyoruz. Şimdi nasıl çıkacağız? What the... Şöyle hafifçe, hafifçe düştük. İntihar edelim. Baba, baba beni bırakma. Oh. Of şu çocuk ne yapıyorsun? Tövbe tövbe. Şunu da oynayalım, bitirelim.
Ohannes. Hadi bitirdim. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.